Hayırlı günler, hayırlı cumalar bütün dünya için selam ediyorum. Size şifa olsun. Bugün cuma günüdür. Hepiniz için kurşun dökeceğim Allah'ın izniyle bütün nazar, niyaz, ne kötülük varsa üstünüzden kaldırmayı niyet ediyorum ve niyet edeceğim Allah'ın izniyle sizin için, hepiniz için böyle. Dinleyin üç defa, Allah izin verirsen böyle evden gezdirin, üç dört defa ne kadar dinlersen, evde gezdirsen o kadar kötü nazar varsa kalkacak. Banyo, tuvalete kadar her yere gezdirin, evinizin kapı dişine kadar bu ses gitsin ki gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak, min şerri ma halak, min şerri gasikin iza vekebe, min şerri nefasati fil ukadi, min şerri hasidi ve iza hasaden. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi efvaca fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvaben. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi efvaca fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvaben. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak, min şerri ma halak, min şerri gasikin iza vekebe, min şerri nefasati fil ukadi, min şerri hasidi ve iza hasaden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi, melikin nasi, ilahin nasi, min şerri vesvasil nasi, ellezî yuvesvisu fi sudurin nasi, minel cinneti ve nasi. Kurşunlarını getiriyorum. Hewar Xwedê û pêxember, çevgê hesed û bexîla bêtin der. Hewar Xwedê û nebiye, pêxember û ishabiye wiye. Tüm nazar, niyaz, kötülük varsa evinizden, hanenizden, etrafınızdan, ins, cins, bütün yaratık Allah ruhu beden vermiş, nazarını Allah'ın izniyle kaldırıyoruz, kaldırmaya niyet ediyoruz. Bu cuma günü ayın 5'i Ağustos kaldırıyoruz. Şimdi kurşunumuzu getiriyorum. Allah izin verirse, Bismillah ya Allah, ya Rabbim. Hewar Xwedê û pêxember, çevgê hesed û bexîla bêtin de, ya Rabbim, ya İlahi, ya Rabbi. Patladı, hepinizin üstüne şifa olsun. Kim dinliyorsan, kim kulak veriyorsan şifasını görsün. Şimdi kapatın. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Malê maldara avêtin se feqîr û jara, feqîr û jara efandin cefandin avêtin gor babê xulama. Kerefer avêjina beravet kete kîre kerefe vezelikan nîskunûkê xwe tevil hev kirin. Bütün dünyanın kötülükleri sizden uzaklaştırdık ve sizin üstünüzden kaldırmaya niyet ettik ve bütün pislik dünyada ne varsa üstünüzden kaldırıyoruz. Kim dinliyorsan, kim kulak veriyorsan, kim aboneyse, kim dinliyorsan da üstünden kaldırmayı niyet ediyoruz ve niyet ettik.
Ve Gülay Güler'e de buradan hem ismini yazmışım, herkesin de ismini yazmışım. Bana söylediklerini hepsi iki sayfa doludur. Yazmışız. Onu ile evlatlarının üstünden de kaldırıyoruz. Herkese böyle kaldırıyoruz, niyet ediyoruz. Allah şifa getirsin. Hepinize şifa olsun diyelim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Dinleyen kişilerin üstünden kaldırdık ve Allah size şifa getirsin. İsteyen kişiler her hafta ismini göndersin YouTube'da bana, ben okuyorum, bakıyorum. TikTok'ta olsun, orada olsun. Hepinizi yazıyoruz. Kağıdın altına kağıdı katlıp sizin için döküyoruz canım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler canım.